Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere intikam için hastalandırma ile ilgili bir ritüelden bahsetmek istiyoruz. Size zulüm ve haksızlık eden birinin olduğuna inanıyorsanız işte o zaman bu tılsım ile çalışma hakkına sahipsiniz demektir. Çünkü haksızlığa ve zulme uğrayan insanların hakkını almak için çaba sarf etmesi evrensel bir haktır. Öncelikle cumartesi veya perşembe günlerinden birinde bu görmüş olduğunuz tılsımı beyaz renkli bir kağıda kırmızı veya siyah renk yazan bir kalemle çizin. Tılsımın altına da intikam almak istediğiniz kişinin ismini ve anne ismini yazın. Ardından bir folyo veya poşet içerisinde tılsımı katlayıp bırakın. Daha sonra aynı poşet içerisine bir avuç toprak ekleyin. Sonrasında toprak üzerine biraz da su dökün. Ve poşetin ağzını siyah renk ip ile bağlayın. Ve önünüze indirip şu söylemi kendi duyacağınız kadar sesli bir şekilde yetmiş üç defa tekrarlayın. Şöyle: bu tılsımın meleğini bana hizmet etmesi için görevlendiriyorum. Ey aşağılanmışları aşağılayan, onun kanına ve kemiğine yerleş. Onun uykusu kesilinceye kadar onun hayatını yoksullukla çevrele. Ben yaşadığım müddetçe buna devam et. Şeklinde söylemi yetmiş üç defa tekrarladıktan sonra bu hazırlamış olduğunuz poşeti toprağa gömün. Veya evinizin dışındaki bir saksı içerisindeki toprağa gömün.
Bu şekilde ritüeli tamamlamış oldunuz. Bu uygulamadan sonra o kişinin günden güne yoksulluk içerisinde kaldığını, hastalıkları ve ağrıları artarak o kişiye intikam çeşitlerinin uygulandığına şahit olacaksınız. Ta ki size yapılan haksızlıktan hakkınız iade edilene kadar bu devam edecektir. Bu anlattıklarımız maneviyatın içindendir. Maneviyatın bir geçmişi, ahlak ilkeleri, kuralları ve kökeni vardır. Bu yöntem herkes tarafından uygulanabilen ve genel bir ön hazırlık yapılmasına gerek olmayan yöntemlerdendir. Biz bu uygulamada gerekli olan tüm şartları eksiksiz bir şekilde anlattık. Bu ritüel için belirttiğimiz şartlar dışında başkaca bir şey yapmanıza gerek yoktur. Bu uygulama bizden sizlere hediyedir. Konuyla ilgili sorularınızı açıklama kısmında bulunan e-posta adresine gönderebilirsiniz. Teşekkürler.